Devam. Tamam uyanacak oğlum o bak. Yarım saate uyanacak. İyi izleyin. üç yıl mı? Onosunun şey pardon Yager yani.
Aksiyon hadi hadi gel gel.
Mission failed. We'll get them next time.
Ay. Kişiler.
Şive yapalım abi.
Alo.
Alo.
Az siktir.
Ne oldu?
Emmoğlu gibi sesin çıkıyor amına.
Sen neredesin?
Geldim Emmoğlu.
Ben Adıyaman'dan arıyorum.
Evet.
Sen neredesin?
Araban ya da evin var mı?
Var.
Ha, pipin var mı?
Var var.
Ha, o zaman götüne sok.
Yar. Yar.
Oğlum Şükrü kamera falan açıyor lan.
R. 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 Eee, çıkmıyor.
Stop it. Get some help.
İşte geliyor özel harekat.
Yanındaki çapkın anana günaydın.
Ağız komedisi mi yapacağım burada da? O drift atayım da. Havşan vallahi bak nasıl kayayım. Hadi bakayım.
Bunu arkadan arkadan zoom out yap. Tamam mı? Arkadan zoom yani.
He, biz şekil yapmayız chat. Biz yaparız, şekil olur. Lan oğlum versenize bir şey pezevenkler. Bu yapıyor Punky de efekt mefek He, baştan, tamam.
Tamam dur bir daha bir daha. Ben unuttum onu bekle.
He, biz şekil.
Dur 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 dur. Lan dur oğlum Mecali. Bekle. Tamam hazır.
He, biz şekil yapmayız chat. Biz yaparız, şekil olur.
Lan kapat çeneni amını siktiğimi ne çalıyorsun orada lan? Hayvan oğlu hayvanı sen.
Ensemizi görelim yani.
Siktirin gidin. Kuzuyu bulun gelin. Kuzuyu bulun gelin. Amına koyayım.
Like you cut, G.
Bir nokta şuraya, bir nokta buraya, bir nokta buraya.
Bu ne lan?
Selamun aleyküm.
Sakın.
En sevdiğim hareket şu olabilir bak.
Jurox'un tipe baksanıza Allah aşkına. Jurox'un komik zamanları arkadaşlar. Priz zamanları. Adam bir WoW'a başladı.
Prizi ağlıyordu.
Adam bir WoW'a başladı. Tüm hayatı, kariyerini yok etti orada. <laughs>
Bak şu oyunda.
Sayın yolcularımız, ben kaptan pilotunuz Zafer Emre Yörük. Sizlere
Eray ekrana bak Eray.
Ya siktir git ya.
İyi uçuşlar dilerim.
Arkadaşlar öldük. Ölmedik. Ölmeyeceğiz. Ölmüyoruz. Ölmedik arkadaş. Bir yüz seksen daha çizer bitiririz.
Sayın yolcularımız, e, Mehmetoğlu Dağı'na hepiniz hoş geldiniz. İnerken dikkatli olun, uçak geri geri kayıyor. Öne doğru atlayın ki kanat size çarpmasın, çarpmasın.
Bir tane silah sesi duymuyorum şu anda. Hiçbir şey yok şu an. Tertemiz abi, tertemiz. Mükemmel burası ya. Ben çok eğleniyorum ya. Çok eğleniyorum. Hiçbir şey yok.
First Station P U B G oynayın, P U B G oynayın.
Oh no. Aa, adamlar var burada.
Ya.
Hadi oğlum.
Anne. Ana.
Aga be.
Ah, dur bakayım. Bekle, kafama bir plan geldi. Ha burayı kapatayım ben. Ha buraya gelecek o.
A few moments later.
Çok güzel. Kap kap. Çarp oraya. Oh fuck.
Ya amına koyayım, insan burayı niye kapatmaz ya?
Ha belki çarpar. Vay amına koyayım. Bir ma ben miydim ha buraya çarpan?
Yanında yarım düzine üst düzey yetkiliyle gezegene iniş yapan Plumeo bölgesi valisi yardımcısı ve majesteleri Anakreon kralının özel elçisi.
Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
Abi çok iyi geldik. Başımıza kesin bir şey gelecek.
Selamun aleyküm.
Ya bu kadar mı timing olur ya?
Neyse artık biraz daha az amele gibi düşüyorum. Diyeceğim ve şu an düşeceğim değil mi?
Tableti fırlatsana. Fırlatayım.
Amına koyacağım ya. Bir siktir doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Bir dakika, tuşları takmam lazım.
Kahanara beş lira göndermiş. Ya Kemal şu şaka gözlüğünü çıkardım lan. Ya şaka gözlüğü değil bu, şaka gözlüğü değil. Kendi gözlüğümü, önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum öyle olduğu zaman. Jurox. Jurox.
Ne kadar komik ya.
Yoo!
Hadi lan merdiveni bırakıyorsun reload ederken çakal.
Gel lan.
Oğlum.
Ne yapıyorsun kardeş?
Tipini siktim çıkaramam.
Niye? Niye lan? Side effect mi?
Bu ne la? Bu, bunu biz hiç oynamadık değil mi lan?
Ben oynadım, elli sekiz gün yaşadım.
Kaç gün yaşaman lazım?
İşte şimdi
Ben de bilmiyorum amına koyayım ya.
He?
altmış günde oyun altmış günde oyun bitmiyor bu arada, yalan. Chat şu an bana atıyor bak.
altmış second diyor oğlum onlar, gün demiyor ki. Avel sende İngilizce yok ki.
He? Hayır oğlum altmış gün yazıyorlar, altmış günde bitmiyor.
Oyun altmış. La gerizekalı. altmış saniye, altmış saniye oyun.
Oyun at.
Yarram altmış saniye bir oyuna niye para veriyorsun?
Oğlum salak Kemal.
Ne?
Sen?
Oğlum.
Var mısın?
Oğlum sen gerizekalı mısın? Oyunun adını yazıyor millet oraya. altmış dedikleri oyunun adı.
Tamam tamam şimdi chat'e oyun kaç günde bitiyor diye sor.
Oyun kaç günde bitiyor chat? Gülüyorlar.
Ne yazıyorlar şu an? altmış yazıyorlar ya.
altmış.
Tam altmış ne ama
ha, altmış günde bitmiyor oyun ama.
Chat de bilmiyor o zaman amına koyayım.
E chat yalan uyduruyor oğlum.
Sonsuza kadar gidiyor mu? Gidebildiğine kadar mı gidiyor?
Onu hiç onu bilmiyorum vallahi ben. Oynadım altmış günü geçmişti, bitmemişti oyun vallahi.
Be kafa oyunu mu? Beyin oyunu mu bu?
Yani şans diyebiliriz birazcık.
yetmiş seksen yaparım ben bunda, onu söyleyeyim.
Yarak yaparsın.
Şans dedin oğlum. Şans var dedin. yetmiş seksen yaparım ben bunda. Bu şey değil mi? Bir şeyler topluyorsun da aşağı atlıyor.
Ama böyle suyu suyu bu suyu tam onu bir kere yapıyorsun. Ondan sonrasında direkt tamamen işte su to- gidip su topluyor, yemek topluyor. O şans yani denk gelirse. Biraz güzel oyun ama bence oynamalısın bir gün harbiden.
Tamam, oynayacağım.
Şimdi nasıl anlatayım sana bu oyunu amına koyayım ben?
Hiçbir şey de anlatamadın ki amına koyayım.
Kanka anlatılacak gibi değil ki. Ne anlatayım?
Anlatılmaz yaşanır misali diyorsun ha?
Ha, Rek'Sai Mek'Sai mi?
Tamam.
Kanka atsana dur dur.
<laughs> Hayır hayır yeter yeter. <laughs>
Kamera yiyor ya sanki onu açsana Kemal.
Hayır hayır.
Aha aha chat.
Aa, Fortnite mı lan yoksa? Bugün de her oyunu amına koyayım saydık bugün de ya.
Haste'i bitirelim ya. Ya sen bize uyur, ben uyurum haberin olsun.
Kanka yo yo en son saymadığı bir oyunu oynayacağız.
<laughs>
Oğlum ya.
Bitti bitti Recep çıkartıyor. Sakin ol. Dön abi dur. Ya
Çiş yapıp geliyorum, bir şey olursa ee, şey yaparsınız. Chatten böyle enerjiyle öldürün.
It is Wednesday, my dudes.
Ananı! Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya?
İzle abi, inceyi kes. İnceyi kes bak. Buradan atarsanız o iş olmaz chat. Bu o yüzden ne yapıyorsunuz? Şuradan bak, aldın şeyi. Sonra şuraya bıraktın.
Kemal.
Amına koyayım ya.
Çok iyi ya.
Geçen dedim kalktım böyle bir kahvaltı falan yapayım dedim.
Oğlum bak on iki K yazıp seviniyor lan insanlar.
Gittim mutfağa.
Bak görüyorum on iki K olduk falan diyorlar size.
Zeytin var sadece.
Vay be.
Şimdi on iki K izlenince gelir on iki K izlenirsin diyoruz.
Vay be. Vay be. Nereden nereye be.
Vay be. kırk
Ama Fransız peyniriydi. Bayağı şeydi.
Harbi mi? O geçen pahalı.
Geçen abim Fransa'dan getirmiş.
O pahalı oluyor.
Bayağı sağlam.
Oğlum Şükrü'nün bu yayınları inanılmaz iyiydi ya. Bu adam yeniden bak bunlara da başlaması lazım ya. Hayvan gibi eğleniyorduk oğlum. Giriyorduk D J'ye sinir ediyordum ya. Komediydi.
Ananı s- Korktum. Vallahi korktum. Çıktım. Çıktım ananı satayım. Çıktım çıktım.
Save al, save al, save al.
Nasıl save alabiliyorum?
Çağrı'ya bak.
Kemal ne dedi abi bunun hakkında?
Maşallah. Tam manuel seyrettim biliyor musun? Dur.
Bir de Kemal'in şöyle bir artısı var. Yattığı yerde Kalori.
para kazanıyor. En son
Görüşürüz Harry Potter.
Siktim teyzeni.
Geliyor bak.
Geliyor.
Oğlum ne istiyorsun lan sen? Hayırdır derdin ne koçum?
Abi Kaan, Kaan geldi abi misafir.
İyi akşamlar delikanlı.
Al abi.
Oo, oruçluyum abi.
Bayanlar baylar, kaptanınız Emre konuşuyor. Uçağımıza hoş geldiniz.
Piçe bak. Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçar?
Ben Blind I D geçelim, Blind I D.
Oğlum hadi nereden başlayacağız oyuna?
Rakun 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 rakun.
Geçeyim yanından. Çek. Seni
Tamam. Adam
Sorry, my button didn't work.
What kind of sorry bro amına koyayım ya. Fake it and kill it.
No no, my, my button didn't work.
Bunun sorisi morisi yok yani abi.
Soğuk bir Aralık günüydü. Sen Petersburg'dan Moskova'ya giden bir trene binmiştim. Trende Katerina diye bir bu gördüm. Cicikleri gözümü alıyordu.
Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
Koyarım de. Bu çocuğun adı ne? Bu çocuğun adını verin. Ben bu oyunu niye kalem kağıtla oynadım amına koyayım? Herkesi not ettim ya.
Eee bu çengeles biraz. Abi ne alacak bunlar?
The fuck? Abi herkes bana or.
Ama güzelim de ha chat. Vallahi güzelim de ha.
Damdan dama atlarım, damını başına yıkarım. Bana okuma, okuma kafana takır takır sıkarım.
Bu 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 bunu oynayalım, bunu bunu bunu.
Arkadaşlar hazır mıyız? Geliyor.
Bir şey soracağım. Hiç Twitch Prime duydunuz mu?
My head in the clouds, I don't know where we go. I feel like it's changed love. I'm losing my mind, feeling that kind of love. I feel like a deep hole. Mm, you give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, cause I need my fantasy. Here I am, falling down, crashing down, and I feel like I don't need you. Here I am, falling down, deep inside, and I feel like I don't need you. When we are fine, we see our sun shining. And all these good times, we know we had something. Don't feel the vibe when we're not floating. Ain't no good time when it's a darker sin.
Ali'ye baksanıza Ali'ye.
You give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, cause I need my fantasy. Mm, you give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, cause I need my fantasy. Here I am, falling down, crashing down, And I feel like I don't need you. Here I am, falling out deep inside. And I feel like I don't need you.
Nice.
Gitme be, gel. Aga be. Gitti. Zaten tüm sevdiklerimiz birer birer gitmiyor mu?
Taşını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki
Oğlum Boss Life kurulma günleri lan bu günler. Ananı avradını be. Ulan ilk konuşmalar. Harbiden diyorum bu kırk yedi metrekare evin içinde. Bak kırk yedi metrekare ev diyorum bak. İçinde ilk tuğlaların atıldığı Boss Life. Kim bilebilirdi ki sonradan Big Boss Life, B B L E-Spor falanlar filanlar. Vay be.
ıslak ıslak, bakma öyle.
Güzel, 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 güzel. Buyurun, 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 buyurun efendim. Buyurun efendim. Bu arada Twitch'e F beş atmayın arkadaşlar sakın. Ee, sanırım çökmüş şu an site. Zaten ne zaman